Kardeşlerim, 1,5-2 milyar Müslümanın olduğu dünyada Gazze'ye ortalama 2 senedir yardım elinin, fiziki bir yardım elinin uzatılmamasının ana sebebi maalesef İsrail oğullarının Tih çölüne sürülmesi vakasının aynısını yaşıyoruz. Onlar da Musa Aleyhisselam'la denizi geçtikleri zaman Allah onlara Filistin bölgesini fethetmelerini emretti. Onlar ne dediler? Ey Musa dediler, git sen Rabbinle savaş. Biz burada kalacağız dediler. Burada oturacağız dediler. Şimdi değişik bir şey yok aslında. O zaman İsrailoğullarını Allah Azze ve Celle Tih çölüne sürdü ve orada 40 yıl boyunca tabiri caizse onların içindeki dinozor kitle Allah tarafından Tih çölünde helak edildi. Ve genç nesil, yeni nesil tekrardan hayata adımını attı ve fetihi gerçekleştirdi. Şimdi günümüzde de inşallah böyle bir durumun içinde olmaktan Allah'a sığınıyoruz. Lakin durum farklı değil. Allah cihat emrini, Allah mücadele emrini Kur'an-ı Kerim'le her daim veriyor. Şu an Gazze yeryüzü Müslümanlarının kıyam etmesi için, cihat etmesi için bütün sebeplerin, bütün vesilelerin bir araya geldiği bir bölgedir. Ama mevcut 1,5 milyar Müslüman bu kadar zenginliğine rağmen, petrole rağmen, güce rağmen, silaha rağmen orada bir avuç Müslümana sahip çıkamıyoruz. Bunun sebebi acaba Tih çölüne mi sürüldük? Tih çölünde miyiz? Bunu kendimize, nefislerimize ve İslam aleminin kendine sorması lazım. Allah muhafaza. Namaz kılıyor olabiliriz, oruç tutuyoruz, Kur'an okuyoruz. Ama mücadelenin içinde olmaz isek, Allah'ın emirlerini yerine getirmez isek, Allah 21. yüzyılda da Tih çölüne sürer. Ve biz Tih çölüne sürünenlerden olmamak için elimizden gelen her şeyi yapmak zorundayız. Ama şu an yeryüzündeki Müslümanların ahvali bundan ibaret. Çünkü akıl almıyor. Hakikaten akıl almıyor.
Allah bu noktada müminlere, Müslümanlara çıkış yolu, Tih'ten çıkış yolu göstersin inşallah. Allah bizi helak etmeden biz Tih'ten çıkıp Ya Rabbi kıyama geldik, Ya Rabbi cihada geldik, mücadeleye geldik deyip Gazze'ye yürüyebilmeyi, Gazze'ye mücadelesi verebilmeyi Rabbimiz nasip eylesin.